O Hasan amcaydı değil mi? Saatçi Hasan amca. Şeyde, nerede? İslam köylü. İslam köylü Hasan amca. Allah rahmet etsin üstadımızın. Yani talebelerindendi. Öyle biz Sungur abiyle malum sıklıkla gidiyorduk Isparta'ya. Onu evinde de ziyaret ettik. O zaten geliyordu vakfa. Orada işte bu hatırayı çok anlatırdı. Ben bir gün diyor Hafız Ali abinin yanına gitmiştim. O Hafız Ali abiden nurları tanımıştı. Ondan sonra baktım Hafız Ali abi böyle abdest alacak yani. Kollarını şey yapmış, şeylerini falan sıvamış. Neyse. Ondan sonra biraz üzüntülü gördüm. Dedim hayırdır abi falan. Dedi kardeşim ben demin ehli kuburu ziyaretten geldim. Mezaristan'dan geliyorum. Ehli kuburu ziyaretten geliyorum. Demek keşfel kubur yani evliya bizzat. Baktım ki yani çoluk çocuk, mal, mülk, dünya derken ahiretine bir şeyler tedarik edememişler yani ekserisi. Böyle eyvahlar işitiyordum onlardan böyle. Feryatlar işitiyordum. Yani demek öyle bir feryat nasıl bir feryatsa diyor ben şimdi bu ayaklarımla ondan sonra bütün her tarafı gezsem, bu dağları, taşları bu yalın ayakla gezsem benim yüreğim serinlemeyecek demiş. Yani bu kadar ondan artık nasıl feryatlar işitmişse yani Allah Allah. Şimdi burada ha sonra demiş değil mi? Bilsem ki Risale-i Nur binasında kabul olmuş bir tuğlam var, keyfimden oynarım demiş. Yani hizmet, nur hizmetlerinin de ehemmiyetini yani kabirde ne kadar faydalı olduğunu değil mi? Şimdi burada bir daha şey yapsana ne kadar bir daha elbette dünya
Elbette.